Milattan sonra dört yüz on beş, İskenderiyeli kadın filozof Hypatia'nın beklenmedik hikayesi. Gözlerinizi kapatın ve zihninizin zamanın sisleri arasında geriye, Akdeniz'in kıyısında parıldayan bir mücevher olan İskenderiye şehrine doğru süzülmesine izin verin. Yıl dört yüz on beş. Güneş, şehrin kireç taşı duvarları üzerinde altın sarısı ışıklarını gezdirirken, hava tuzlu deniz kokusu ve egzotik baharatların aromasıyla doludur. Burası, antik dünyanın en büyük metropolü, bilginin ve ticaretin kalbinin attığı yerdir. Sokaklar mermerle döşeli, sütunlar gökyüzüne uzanır ve ufukta insanlığın o güne dek inşa ettiği en görkemli yapılardan biri olan Faros Feneri yükselir. Bu fener sadece gemilere değil, sanki hakikati arayan zihinlere de yol gösterir gibidir. Şehir sanki hiç uyumayan dev bir zihin gibi sürekli bir hareket halindedir. Ancak bu hareketin altında o dönemde henüz yüzeye çıkmamış derin ve sessiz bir bilgelik nehri akar. Bu şehrin kalbinde, parşömenlerin hışırtısının dalga seslerine karıştığı, dünyanın dört bir yanından gelen bilginlerin buluşma noktası olan Mausyon ve onun efsanevi kütüphanesinin mirası yaşar. Raflar, yüzyılların birikimi olan el yazmalarıyla doludur, her biri birer evren olan bu tomarlar, astronomiden matematiğe, tıptan felsefeye kadar insan zekasının sınırlarını zorlayan fikirleri barındırır. Bu mekanlarda zaman dışarıdaki dünyadan daha yavaş akar. Toz zerrecikleri, yüksek pencerelerden süzülen ışık huzmelerinde dans ederken, sessizlik sadece çevrilen bir sayfanın sesiyle veya derin bir düşünceye dalmış bir filozofun iç çekişiyle bozulur. Burası, kaosun ortasındaki sükunet adasıdır, aklın kalesi ve ruhun sığınağıdır. İşte bu mermer koridorlarda babası Theon'un izinden giden ancak kendi ışığıyla parlayan bir kadın dolaşır, Hypatia. O sadece bir matematikçi veya astronom değildir. O, İskenderiye'nin entelektüel ruhunun cisimleşmiş halidir. Üzerinde filozofların giydiği o sade, döküvü tribonuyla yürürken varlığı etrafına bir dinginlik yayar. Saçları genellikle basitçe toplanmış, yüzünde ise sürekli bir tefekkürün getirdiği sakin bir ifade vardır. Hypatia, gökyüzündeki yıldızların hareketlerini izlerken aslında insanın içindeki evreni çözmeye çalışır. Onun için matematik, evrenin kutsal dili, felsefe ise ruhun arınma yolculuğudur. Hypatia'nın evi, şehrin gürültüsünden uzak, kitaplar ve astronomi aletleriyle dolu bir tapınak gibidir. Odanın köşesinde duran pirinç bir usturlap, pencereden giren ışığı yansıtarak duvarda gizemli gölgeler oluşturur. Masasının üzeri, üzerine karmaşık geometrik şekillerin çizildiği papirüslerle ve konik kesitlerin hesaplamalarıyla doludur.
O, Apollonius'un çalışmalarını inceler, Batlamyus'un Almagest'ine şerhler düşer. Ancak onun asıl tutkusu Platon'un ve Plotinus'un öğretileridir. O, öğrencilerine sadece sayıları değil, bire ulaşmanın, maddi dünyanın ötesindeki o saf hakikate dokunmanın yollarını anlatır. Ses tonu yumuşak ama kararlıdır, dinleyenleri hipnotize eden bir akıcılığa sahiptir. Sabahları Hypatia evinden çıktığında onu bekleyen sadık öğrencileri ve hayranlarıyla karşılaşır. Bu grup içinde Hristiyanlar, Yahudiler ve paganlar yan yanadır. Onun dersliğinde inanç ayrılıkları erir, geriye sadece saf aklın ve erdemin arayışı kalır. Orestes gibi şehrin valisi olan güçlü adamlar bile onun bilgeliğine danışır, karmaşık devlet meselelerinde onun berrak zihnine güvenirler. Hypatia'nın arabası şehrin caddelerinden geçerken halk ona saygıyla yol verir. O, İskenderiye'nin kızıdır. Şehrin zarafetinin ve zekasının bir simgesidir. Ancak bu saygı, şehrin üzerine çökmekte olan karanlık bulutların gölgesinde giderek daha kırılgan hale gelmektedir. dört yüz on beş yılına gelindiğinde İskenderiye'nin havası değişmeye başlamıştır. O eski hoşgörü iklimi yerini sert rüzgarlara bırakmaktadır. Şehir, dini ve siyasi gruplar arasındaki gerilimlerle kaynayan bir kazana dönüşmüştür. Piskopos Cyril ile Vali Orestes arasındaki güç mücadelesi sokaklara taşan bir savaşa evrilmiştir. Bu çatışma sadece iki adamın değil, iki dünya görüşünün çarpışmasıdır. Bir yanda kilisenin artan otoritesi ve kalabalıkların gücü, diğer yanda imparatorluğun sivil yasaları ve antik dünyanın aristokratik geleneği. Hypatia istemese de bu fırtınanın tam merkezinde durmaktadır. Fısıltılar şehrin dar sokaklarında zehirli bir sarmaşık gibi yayılmaya başlar. Hypatia'nın Orestes üzerindeki etkisi bazıları tarafından bir engel olarak görülür. Onun gök cisimlerini incelemesi, matematiksel sembolleri kullanması, batıl inançların pençesindeki cahil zihinler için birer büyücülük işareti olarak yorumlanır. Bilgelik, tehlikeli bir şeye, anlaşılmaz olan ise korkulacak bir düşmana dönüştürülür. İskenderiye'nin pazarlarında, balıkçı tezgahlarının ve kumaş dükkanlarının arasında onun adının artık saygıyla değil, şüphe ve öfkeyle anıldığı duyulur. Orestes'i kiliseye karşı kışkırtan pagan kadın dedikodusu kulaktan kulağa yayılarak büyür. Geceleri İskenderiye semalarında yıldızlar her zamanki gibi parlasa da, Hypatia teleskobunun başında artık o eski huzuru bulamaz. Gökyüzündeki düzenin aksine yeryüzünde kaos hakimdir. O, Platon'un idealar dünyasına sığınmaya çalışır, ruhun ölümsüzlüğü üzerine düşünür. Belki de yaklaşan sonu hissetmişçesine çalışmalarına daha büyük bir tutkuyla sarılır.
Babası Theon'un endişeli bakışları altında bizi birleştiren şeyler ayıranlardan daha güçlüdür diye fısıldar, ancak dışarıdaki kalabalıkların sesi mantığın sesini bastıracak kadar yükselmiştir.
Mart ayının o meşhum günü sabah her zamanki gibi başlar. Güneş, Doğu limanının sularını aydınlatır, martılar gökyüzünde çığlık atarak döner. Hypatia, günlük dersini vermek üzere evinden çıkar. Arabasına binerken havadaki ağırlığı, fırtına öncesi o boğucu sessizliği hisseder. Ancak o bir filozoftur. Korkunun aklı yönetmesine izin vermez. Arabacı atları kamçılar ve tekerlekler taş döşeli yolda gürültüyle dönmeye başlar. Şehir sanki nefesini tutmuş, olacakları beklemektedir.
Yolculuğun ortasında aniden bir insan denizi belirir. Peter adında bir okuyucunun önderlik ettiği, fanatik keşişlerden ve öfkeli halktan oluşan bir güruh, kara bir dalga gibi caddeleri doldurur. Gözlerinde anlamadıkları bir şeye duydukları nefretin ateşi yanmaktadır. Bu kalabalık, bireysel iradelerini kaybetmiş, tek bir yıkıcı organizmaya dönüşmüştür. Hypatia'nın arabasının etrafı sarılır. Atlar ürker, kişner ve oldukları yerde tepinmeye başlar. Arabacı kontrolü kaybeder.
Gürültü, sağır edici bir uğultuya dönüşür.
Hypatia arabasından indirilir. Bu an İskenderiye tarihinin en karanlık anlarından birinin başlangıcıdır. Onu sürükleyerek bir zamanlar Kleopatra'nın yaptırdığı ve sonradan kiliseye çevrilen Caesareum'a götürürler. Bu yapı şehrin imparatorluk geçmişinin bir sembolüyken şimdi şiddetin sahnesi olacaktır. Hypatia'nın etrafındaki kalabalık onu mabedin serin, loş içine doğru çeker. Güneş ışığı arkada kalır, gölgeler uzar. Felsefenin zarif sesi yerini barbarlığın haykırışlarına bırakır.
Kilisenin içinde kalabalığın öfkesi doruğa ulaşır. Hypatia'nın üzerindeki o filozoflara özgü tribonu, yani bilgeliğin ve öğretmenliğin simgesi olan giysisi vahşice yırtılıp çıkarılır. Bu sadece fiziksel bir saldırı değil, sembolik bir yok ediştir. Aklın, mantığın ve kadim bilginin çıplak bırakılmasıdır. O an Hypatia'nın ne düşündüğünü kimse bilemez. Belki de ruhunu bedeninden ayırarak o çok sevdiği yıldızlara, Platon'un idealar dünyasına sığınmıştır.
Bedeni savunmasızdır ama zihni hala özgürdür. Olayların bundan sonrası tarihin sayfalarına kan ve utançla yazılır, ancak biz bu sahneleri zihnimizde bir tülün arkasından izleyelim.
Kalabalık, ellerine geçirdikleri keskin kiremit parçalarıyla ve istiridye kabuklarıyla bu asil kadının yaşamına son verirler. Bu eylem bir cinayetten öte bir ritüel gibidir, sanki İskenderiye'nin pagan geçmişini onun bedeninde yok etmeye çalışmaktadırlar. Mermer zeminler kirlenir, o yüksek kubbenin altında yankılanan tek ses, insanlığın vicdanının kırılma sesidir.
Hypatia'nın bedeni parçalandıktan sonra kalabalık durmaz. Onun kalıntılarını alıp Cineron denilen yere götürürler ve orada büyük bir ateş yakarlar. Alevler gökyüzüne yükselirken duman şehrin üzerine gri bir örtü gibi yayılır. Bu ateş sadece bir bedeni değil, İskenderiye Kütüphanesi'nin temsil ettiği o evrensel merakı, o sorgulayan ruhu da yakmaktadır. Küller rüzgara karışır, şehrin sokaklarına, limanın sularına savrulur. Sanki şehir kendi evladını yutmaktadır.
Olayın hemen sonrasında şehre derin ve korkutucu bir sessizlik çöker. Bu sıradan bir sessizlik değildir. Şokun, dehşetin ve telafisi imkansız bir kaybın sessizliğidir. Vali Orestes, dostunun ve danışmanının bu vahşi ölümü karşısında dehşete düşer. Ancak siyasi dengeler ve kalabalığın gücü karşısında eli kolu bağlıdır. Adalet mekanizması durur. Hiçbir soruşturma açılmaz, hiç kimse cezalandırılmaz. Bu cezasızlık İskenderiye'nin ruhunda onarılmaz bir yara açar.
Haber, tüccarlar ve gezginler aracılığıyla Akdeniz'in diğer kıyılarına yayılır. Atina'dan Roma'ya, Konstantinopolis'ten Antakya'ya kadar tüm bilim dünyası yaslıdır. Pek çok bilgin, İskenderiye'nin artık güvenli bir liman olmadığını anlar. Şehri terk etmeye başlarlar, yanlarına parşömenlerini ve astrolaplarını alarak bilimi daha güvenli coğrafyalara taşırlar. İskenderiye o gün sadece en parlak zihnini değil, aynı zamanda entelektüel başkent olma ünvanını da kaybetmeye başlar.
Zaman geçtikçe Hypatia'nın öldürülmesi, klasik antik çağın sonu ve orta çağın karanlığının başlangıcı olarak simgeleşir. Ancak paradoksal bir şekilde onu yok etmeye çalışanlar onu ölümsüzleştirmişlerdir. Bedeni yok edilmiştir ama ismi bir şehit, bir sembol olarak tarihe kazınır. O, bağnazlığın karşısında aklın, şiddetin karşısında zarafetin, karanlığın karşısında ışığın temsilcisi olur. Yüzyıllar boyunca ressamlar onu çizecek, yazarlar onun hikayesini anlatacaktır. İskenderiye'de hayat devam eder ama artık eskisi gibi değildir. Faros Feneri hala gemilere yol gösterir ancak şehrin entelektüel ışığı sönükleşmiştir. Kütüphanenin rafları daha tozlu, tartışmalar daha sığdır.
Felsefe okulları yavaş yavaş kapanır veya şekil değiştirir. Hypatia'nın evinin pencereleri artık karanlıktır, o pirinç usturlap artık ışığı yansıtmaz, o parşömenler sahipsiz kalmıştır. Şehir, hafızasını kaybetmeye başlayan yaşlı bir bilge gibi yavaş yavaş içine kapanır.
Yine de De İskenderiye sokaklarında eserken bazen dikkatli kulaklar Hypatia'nın fısıltısını duyabilir. O, dalgaların kıyıya vuruşunda, yıldızların geceyi aydınlatışında ve gerçeği arayan her öğrencinin zihninde yaşamaya devam eder. Onun mirası taş binalarda değil, düşüncenin özgürlüğünde saklıdır. Ne ateş ne de kiremit parçaları bir fikri öldürebilir. Ruhun matematiği şiddetin aritmetiğinden her zaman daha güçlüdür.
Şimdi hikayemiz sona ererken İskenderiye'nin o eski günlerini, güneşin batışını ve ilk yıldızların çıkışını hayal edin. Her şey sükunete eriyor. Tarihin gürültüsü diniyor, geriye sadece evrenin sonsuz sessizliği kalıyor. Hypatia, ait olduğu yere, yıldızların arasına dönmüştür. Siz de bu sessizliğin içinde zihninizin dinlenmesine izin verin. Geçmişin ağırlığı omuzlarınızdan kalksın. Tıpkı İskenderiye limanındaki sular gibi sakin, tıpkı gece gökyüzü gibi derin bir uykuya dalın.
Bu tür hikayelerin devam etmesi için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. İyi geceler.